Vay be, yeni yıla bu akşam gireceğiz ha. Koskoca sene atlattık. Öyle hızlı geçti ki zaman. Vallahi çok hızlı geçti. Hava da bayağı soğuk, kar yağacak gibi ya. Bir içeri gireyim. Bu akşam yılbaşını kutlasak olacak ya. Bu akşam Sinan'ı da çağıralım. Beraber yılbaşı kutlayalım ya. Bir arayayım yolda giderken. Bir çarşıya çıksam iyi olacak. Evde hiçbir şey kalmamış. Hem bir yılbaşı alışverişi de yaparım. Hem yolda giderken Sinan'ı ararım. Akşam belki gelir yılbaşını beraber kutlarız. Televizyonu da kapatayım. Dır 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 etmesin. Hava bayağı soğuk oldu ya. Kar yağacak gibi. Aha! Kar yağmaya başladı lan. Vay be! Yılın ilk karı diyebiliriz buna. Üf, şimdi araba sürmek ne zevkli olur. Neyse arabaya bineyim. Hadi çarşıya doğru gidelim bakalım. Haydi bismillah, şu motoru da çalıştıralım. Alo Sinan, ne haber lan?
Oo, alo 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 alo.
A- Alo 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 alo. Neredesin, ne yapıyorsun?
Ee, iyi ya, sanayideyim gene, takılıyorum öyle. Çalışıyoruz.
Oğlum hala çalışıyor mu ya? Yılbaşı bugün.
Evet.
Ya yılbaşı olacak ama.
Vallahi yılbaşı falan bakmıyorlar. Adamlar kutlamıyor bile.
Neyse neyse, ne zaman çıkacaksın?
Vallahi ben mesaiye kalacağım ya galiba. Öyle gözüküyor. Her şeyi bana kilitliler.
Ya oğlum
Adamlar altıda çıkacak.
ya oğlum al bir izin çıkalım gez- gezelim çarşıda ya. Bak alışveriş yapacağım. Yılbaşını biz de kutlarız. Ne dersin?
Vallahi olur. Ben bakayım, konuşayım, sana haber veririm.
Tamam ararsan. Ben zaten yoldayım şu anda. Bir saate gelirim oraya.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Bu arada konum atsana, senin iş yerini unuttum ben nerede olduğunu ya.
Tamam, atıyorum ben.
Tamam Sinan da geliyormuş. Güzel. En azından yılbaşını yalnız geçirmeyeceğim be. Şu radyodan da güzel bir şey açsam iyi olacak. Şu Sinan'ı bir arayayım, ne yapmış bakalım ya. Bir saat geçti zaten. Kim direği yıkmış burada? Neyse. Alo Sinan.
Alo.
Alo.
Efendim.
Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın? İşten izin alabildin mi?
Vallahi konuştum, patronla verdi izin. Çıkabilirim.
Oh şükür ya. Tamam geliyorum o zaman ben oraya. Yakınım.
Gel gel, bekliyorum ben. Hazırlandım.
Tamam geliyorum oraya. İki dakika oradayım. Ha gördüm lan keli. Oo merhabalar.
Oo.
Atla bakayım Sinan Bey. Görüşmeli nasılsınız bakalım?
Vallahi hiç iyi değiliz ya.
Niye, ne oldu? Sıkıntı nedir?
Hiç sorma. Asgari ücreti dört bin iki yüz yaptılar ama sanayiciler hala iki buçuk alıyor.
O nasıl oluyor ya? Alamaz öyle bir şey. Şikayet edin.
Hayat şartı ya.
Bence sizin iş yerinde bir problem var. Patron size kazık atıyor. Ben size diyeyim.
Bence de.
Bu arada Sinan buralarda benzinlik var mı ya? Bizim yakıt bitiyor gibi.
Buradan dümdüz git sağa gir karşına çıkar zaten.
Ha, süpermarket varmış. Aslında buradan alışveriş yapabiliriz. Gel bir şuraya girelim.
Olur. Çek bir kenara ya zaten bir şey demiyorlar. En fazla arabayı alırlar.
Yani arabada kartal zaten. Ama bu benim canım, ciğerim.
Yani. Atma.
Sinan şimdi yılbaşı için ne istiyorsun kardeşim? Bugün bendensin. Ne istiyorsun? İstediğini alalım.
Abi bana direkt bir tane Kinder Pingui al. Ben onu zaten sabaha kadar kemiririm.
Fakirlik yapma. Abi zengin, villalarda yaşıyor. İstediğini söyleyebilirsin.
O zaman ben bir meyveli gazoz alayım ya.
Oğlum fakirlik yapma diyorum. Al şampanya. Patlatalım ya.
Şampanya.
Sinan al sen şunları ka- kasadan geçir, ben arabayı ayarlaya koyayım.
Tamam sen git ayarla ben geçireyim.
Tamamdır.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş buldum. Buyurun ürünler burada.
Alayım. Düdüt, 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 düdüt. otuz beş lira doksan beş kuruş.
Buyurun buradan çekin.
Poşet ister miydiniz bu arada?
Ee, alayım bir tane.
Tamam. Çıkıt, çıkıt. Şifre yazınız lütfen şuraya.
Hemen yazıyorum.
Bakmıyorum ben.
Bakmıyorsunuz aynen evet.
Yazdınız mı?
Ee, bilmem yazdım mı? Deneyeyim bakalım.
Tamam, olmuştur.
<laughs> Fiş çıkma sesi efekti.
Buyurun fişiniz burada. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ olun kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Lan! Oğlum! Benim kartalın arkası yapılmış. Oğlum kim çarptı lan buna? Sinan koş oğlum koş, gel buraya.
Ne oldu Efe ne oldu ne bağırıyorsun?
Oğlum kartalın arkasına bak.
Bakayım. Bu ne?
Lan göçmüş içine doğru.
Bu
Vurmuş kaçmış Şero ya. Sansür. Oğlum gel tamirciye götürelim. Var mı tanıdık tamirci? Kazıklamasınlar bizi.
ya burada karşında tamirci duruyor zaten ya. Gel bizim sanayiye gidelim.
Usta ya, usta ya. Sinan ya acelemiz var bizim. Sen bunu sonra yapsan olur mu? Sen de kalsın bu araba. Sonra alır gelirim ben.
Ama Huzeyfe fark etmez.
Ama da bize araba lazım. Şu kimin arabası ya? Tanıdık birinin mi?
Aynen ya o şeyin ustanın.
Usta verir mi arabasını ödünç alsak?
Vallahi verir ya. Onun arabası benim arabam. Fark etmiyor.
Sinan ya bir piyango bileti alsak fena olmaz mı? Belki tutar, milyoner oluruz lan.
Vallahi olur. Hadi gidip alalım.
Paran var mı bu arada senin?
Var var. on liram var.
<laughs> Oğlum on lirayla nasıl milyoner olacaksın?
Oluruz biz bir şekilde.
Dur dur dur, şurada var bir tane piyangocu. Bekle.
Dur durayım.
Sen alıp gelsene ya. Bak ben şurada bin lira var. Şu bin liralık al.
Biletçi Remzi dayı, biletçi Remzi dayı. Gel vatandaş gel. Biletlerimiz var. O kardeşim kardeşim gel bakayım. Hoş geldin.
Hoş buldum dayı. Bana bin liralık çeyrek bilet.
Hemen vereyim kardeşime. Milyonluk kazandıran yer burası. Al, şöyle.
Alayım ben de.
Hareketini gör kardeşim. Hadi iyi kazanmalar.
Eyvallah dayı, kolay gelsin.
Hadi oğlum acele edelim. Yarım saat kalmış ya yılbaşına. Gir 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 gir.
Hadi geçelim.
Poşetleri hemen mutfağa bırak. Birkaç bir şey alalım içinden. Yukarı çıkalım.
Ver böyle. Ver poşetleri. Ver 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 ver.
Al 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 al. O Ses Türkiye izleyelim mi lan? He?
A S Türkiye aç gitsin.
Açalım ya. Yani ver çekirdeği oradan çitleyeyim.
İçerim ben.
Tamam.
Aynen kapı. Hadi gel balkona çıkalım.
Balkona çıkalım bir. Sinan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir.
Yılbaşına girdi.